Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. beş Ağustos Perşembe Kocaeli yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Kocaeli'de yedi koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Altılı ganyanımız ikinci koşudan itibaren start alacak. Ee, ben birinci koşudan itibaren yedi plase, birinci üçlü ganyan, ikili oynayacak arkadaşlar için de elimden gelen bir şeyler aktarmaya çalışacak. Tabii ki kendimiz de oynayacağız. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanacak bir program geçirmeniz dileğiyle. İnşallah yorumladığımız gibi e, safkanlarımızın ayakları düz basar, kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, çarşamba günü e, İstanbul programımız vardı. Maalesef yorumladığımız gibi e, sonuçlanmadı. E, İyi sonuçla ayrılamadık. Yani kötü sonuçla ayrıldık. Tabii ki her zaman verdiğimiz gibi sonuçlanmış olsa her gün altılıyı buluruz. Maalesef bugün olmadı. Ee, çarşamba günü olmadı. Ee, bakalım inşallah e, Kocaeli, Ankara'ya, Elazığ koşuları başlamadı. Sevgili dostlar, e, videomu birazcık e, hem geç kaldık da videolarımıza. Elazığ altılısı başlamadı. İnşallah Elazığ'da verdiğimiz şablon e, veya kuponumuz e, güzel bir sonuçta ayrılırız. Elazığ'da yüzümüz güler diyoruz. Evet, Kocaeli programımıza geçelim. Yedili plasemizin başlangıç ayağı on sekiz otuzda şartlı bir üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kumla start alıyor. İlk defa start alacak olan safkanlarımızın bir arada olduğu bir koşu. sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada bakıldığı zaman e, Doruka e, diyeceğim Mustafa Çiçek'le. E, o da bir Kayızberk orijini, iyi çalışmalarla bu koşuya geldi. Mustafa Çiçek'le e, ilgili deklar etmişler. Ben e, çıkışta bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. üç nolu safkanımız benim banko adayımdır. Banko olarak bırakacağım. İkili olarak da buna en ciddi rakip Bas Git diyeceğiz. O da bir nolu safkanımız. O da bir turbo orijini Murat Gündüzeli ile start alacak. Ben etkili bir koşu gelebilir. Arkasına bir bağlayarak bir ikili deneyelim sevgili dostlar. E, ikilisi pek para verir mi bilmiyoruz ama tabii ki verdiğimiz parayı ikiye üçe de katlarsak e, iyi olur. Altınımızı bedavaya getirmiş oluruz. Evet, ikinci koşumuz altılı ganyanımızın başlangıç ayağı handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alacak. on bir İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada kuponumda altı safkana kadar yer vereceğim. Gerçekten süratli gidecek bir koşu bizleri bekliyoruz. Denk bir grup olduğunu düşünüyorum.
E, burada Gökhan Gökçe ile e, son koşusunu Kocaeli'de handikap on dördü e, bin dört yüze kazandı. İstanbul'da şartlı üçte güzel bir sentetikte yaptığı iki bin metre kum. Hem uzun hem kısayı gerçekten iyi koşular çıkartan bir Heman var. E, mesafe şimdi iki yüzde kısaldı. Kısa gelebilir mi onun tereddütündeyim ben. Hema benim bir iki adım önde tuttuğum safkanlardan biri, beş nolu safkanımız. Sonradan iki nolu Berat'ım diyeceğim. Furkan Yüksel'le. Furkan Yüksel e, sever böyle safkanları bilmez sevgili dostlar. Üçüncü kez de beraber e, devam dediler. Handikap e, on beşi bin iki yüzü kazandı Furkan Yüksel'le. Yine kazanmaya güçlü adaylardan biri. ikiyi mutlaka göz ardı etmeyelim. üç nolu Finish'im diyeceğim. Selim Pek de bu aralar kendini unutturdu. Bir kulvar çekti. E, o da etkili bir koşu gelecektir. Mutlaka şans verelim. Sonradan dört nolu safkanın Mustafa Çiçek'le, dokuz nolu safkanın Murat Gündüzeli ile yüz otuz iki günlük bir arası var. Bu ara bizi aldatmasın sevgili dostlar. Mesafe kısa, etkili bir koşu yapabilir. Dikkat ve de on nolu safkanın Mertcan Çelik'le diyerek bu koşuyu, yani altılı ganyanımızın ilk ayına fazla atla geçme taraftarıyım. Sıralamam beş, iki, üç, dört, on ve dokuz nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Handikap on altı, üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kumla start alacak. on altı İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bir ekürümüz var burada. on üç ile on altı nolu safkanlarımız ekürü olarak start alacak. Burası da zorlu geçecek bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. İlk şans vereceğim atım üç nolu safkanımız olacak Okan Akel'le yaptığı son koşusunu Kocaeli'de iki bin metre şartlı üçü kazanarak bir form yakaladı. Kötü gidişe dur dedi sevgili dostlar. Ee, bir abimiz şöyle bir yorum yapmıştı. Ee, buradan da onlara e, seslenmek istiyorum. Yani e, normal bir şeyim yok. Yani yanlış anlamasın beni. Kue orijinleri e, ciğerden dolayı uzun mesafeyi koşamıyor diye e, bir not yazmıştı. Bir abimiz e, safkan getiriyormuş. Onun için bir not yazdı bana. Ben Kue yavruları hem kısa da, tabii kısayı daha başarılı koşuyor ama uzunda da çok etkililer. Yani e, gördüğümüz zaman zaten önümüze çıkıyor. Bir Kue yavrusu. Son koşunun şartlı üçü iki bini harika bir koşu çıkarttı, kazandı. Ondan önceki koşuları Kocaeli'de bin dokuz yüz yine şartlı üç kazandı. Yani Küe yavruları ciğeri söner diye e, bir tabir e, yapmışlar abimize.
E, tabii ki orijini veremeyen safkanlar da var. Ufak, cılız küye yavruları oluyor. Ciğerden daha gelişememiş safkanlar oluyor. O yüzden yani bunlar koşu koştukça ciğerini açıyorlar. O yüzden küve yavruları hem uzuna gider hem kısaya da gider. Bunun bilgisini de vermek isterim kendisine. E, buradan e, ona da söylemiş olayım. E, tabii ki e, kendi fikri o da yani e, tam net üstüne basa basa söylemedi zaten yorumda. Aa, böyle böyle bir duyum aldım. Ne diyorsun? Olabilir mi diye. Yani kısada da çok etkililer, uzunda da etkililer arkadaşım. Yani küve yavrularına bir kısacı olarak uzuncu demeyerek, e, uzun yapamaz diyerek ayırmak yanlış olur. E, nitekim burada da Kocaeli'de yaptığı koşular da zaten mevcuttur bir küve yavrusunun. Sevgili dostlar, bunu da dile getirmek isterim. Evet, e, üç nolu safkanımız e, ben de bir iki adım önde çıkacak. Yaptığı son koşusunu zaten güzel bir birincilikle süsledi. Okan Akel'le de ilgilileri Aprant arkadaşımızla devam ediyor. Üçüncü kez beraber start alacaklar. Sonradan dört nolu safkanımız Kadir Tokaçoğlu'yla ilk defa buluştu. Etkili bir koşu gelecektir. beş nolu safkanımız Nurettin Şen'le, yedi nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la, on nolu safkanımız Burak Akçay'la ve de on bir nolu safkanımıza kadar yazılacak bir koşu olarak e, görüyorum sevgili dostlar. Sıralamam üç, dört, beş, yedi, on ve on bir nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuz şartlı birin ikinci e, bölünen ikinci şartlı bir olacak. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kumla start alıyor. Dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada kuponumda yarın banko adayımdır. Banko olarak bırakacağım. O da kim? E, iki nolu Dağın Ateşi diyeceğim. Tolga Yıldız'da etkili bir koşu yapacaktır. Çalışmalara baktım. Orijin olarak da hoşuma giden bir orijinden de geliyor. Tabii ki burada Baba Mevlütler bir iki adım Tümöz Bey, Şimşeğinoğlu, bunların orijinleri de güzel ama ben e, Dağın Ateşi e, ben de bir iki adım önde. Yarın banko adayımdır. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım Tolga Yıldız'da sevgili dostlar. Evet, beşinci koşu Kocaeli Üniversitesi koşusu olacak. Kısa vadeli sekiz üç, üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alıyor. İkinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı alıyor. on bir İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya bakıldığı zaman yine Into ön tarafa çıkacak. Into artık e, yani son Bursa koşusunda da zaten banko adayımdı. Into'dan yaptım bir tane büyük kupon oynamıştım sevgili dostlar. bin sekiz yüz lira vermişti. E, hatta önerdiğim bir safkandı. Kazanmasını bekliyordum. Mesafe kısaydı. Maalesef bizi yatırdı. Tek rakibi dört nolu safkanımızdı. E, onu atladık. Akıncı Mustafa Çiçek'le.
E, hatta e, ilgilileri vardı orada, seyis e, arkadaşlar vardı. Onunla da hatta e, sizlere şey yapmıştım. Canlı yayın yapmıştım. Hatta onunla da konuşurken de canlı yayın yapacaktım sizlere. E, abi dedi, at bizim dedi. Orada konuşurken işte bazı arkadaşlarla Into bizim abi dedi. Artık geçilmez dedi. Özlediği birinciliği artık geldi dedi. Grup da iyi. Ben dedim ona bak dedim. Ben de tamam Into'yu tek tutuyorum ama dedim. Burada Akıncı'ya dikkat diyorum. Yani rakibi bu var diyorum. E, ne diyorsun? Yok abi diyor. Into artık gelecek dedi. E, kıvama geldi. Hatta Into'nun bir kardeşi varmış sevgili dostlar. Onu da yarışlara hazırlıyor. Bursa'da hazırlanıyor Into. Onu da söyleyeyim. Hem seyis hem de kendi safkanları. E, kendimiz bakıyoruz abi dedi. E, babası daha yeni mi ne, bir şey mi ne çıkartacakmış. Kendi adımıza e, yavaş yavaş koşmaya başlayacak dedi. E, Into e, şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. E, kardeşi varmış. Hatta Into'dan daha da seriydi abi dedi. Hatta resmini de gösterdi bana. E, gerçekten biraz cüsseli bir safkan. Into'dan biraz daha cüsseliydi. Ayağı kırılmış, iki ayağı kırılmış antrenmanda. Son antrenmanı yaptırıyorduk abi dedi. Ayakları kırıldı ve de olduğu yerde e, uyutmak durumunda kaldık dedi. Maalesef e, yani buradan da tekrar geçmiş olsun diliyorum ona da. E, zaten benim yorum yaptığımı da biliyor. Kendisi de izliyor beni. Evet abi dedi. E, o zaman daha yeni tanıştık. E, izlemeye başlayacağım abi dedi. Ama Into şimdi mesafe e, aklıma gelince söylemek istedim sevgili dostlar. Kusura bakmayın uzattığım için. Mesafe bin dört yüz. E, Ünlü, Ünlüoğlu da var. Önlerde giden bir safkanımız. Into'yu ben geri planda bak, bırakacağım bu sefer sevgili dostlar. Yani artık at e, yani kesiliyor. bin iki yüzü bitiremedi. bin dört yüzde biraz zor diyorum burada. Into'yu ben geri planda bırakarak e, kuponumda yer vereceğim safkanlar. E, bir nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la yaptı. Zaten grubun çok çok kaliteli bir safkanı. Ankara pistinden bin üç yüzü kazandı. Açık üçte kazandı. Açık üçü iki bin yüzde yine kazandı. Bir hekim yavrusu Özcan Yıldırım'la ikide iki yaptı. üçte üç yapma çok yakın gibi görünüyor. Ben ilk şanslı safkanım olarak e, bir nolu safkanımız diyeceğim. İkinci atım beş nolu bırakın gitsin. Önerdiğimiz yeri geldiği zaman banko önerdiğimiz safkandı. Bizi de yanıltmadı. Murat Gündüzeli ile ilk defa buluştu. Dikkat diyeceğim. Sonradan e, iki nolu Ünlüoğlu'na Tolga Yıldız'a bir çarpı atmak doğru olacağını düşünüyorum. Sürpriz yapabilir. Dikkat diyorum sevgili dostlar. Sonradan Altınoğlu Contender Vedat Demir'le ve de on bir nolu safkanımızı da Prenses diye de bir çarpı atmak doğru olacaktır. Bu koşu için sıralamam bir beş, iki altı ve on bir nolu safkanlar olacak. Into'yu dışarıda bıraktık. İnşallah ee, Biz de abi her koşuda yazıyorsun, bu sefer yazmadın ama ben geldim demesin. E, o da bizim kısmetimiz. Yeri olan arkadaşlar Into'ya da bir çarpı atabilir. Evet, altıncı koşu kısa vade yedi. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alıyor. beş İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bakıldığında üst üste harika koşular çıkartan Barış Kurdu'yla da harika bir uyum yakaladılar. üçte üç yaptılar İzmir pistinden Kocaeli pistine geldi. Kocaeli'de de hatta e, önerdiğimiz bir safkanda yine geçilmeyecektir dedik. Ve de yine de bizi yanıltmayarak e, geçilmedi. E, ama burada bir safkan var. Onu da yabana atmayalım sevgili dostlar. E, o da kim? Bir nolu safkanımızı da Özcan Yıldırım'la bir çarpı atmak doğrudur. üç ve bir e, bu grup için yeterli görüyorum sevgili dostlar. Evet, yedinci koşu altılı ganyanımızın da son ayağı şartlı üç dört yaşlı Araplar bin sekiz yüz metre kumla start alacak. Hemen gruba bakıldığında on beş Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada e, benim yarın banko adayım olacak. O da kim? E, Okan e, Gökçe ile start alacak olan sekiz kere beraber koşup dördünü kazandı. Bir Kayızbek orijini. E, yaptığı Bursa koşuları şartlı üçü kazandı. Sonra bin dört yüz yine şartlı üçte İzmir'e gidip kazandı. Önerdiğimiz bir safkandı. E, şimdi Kocaeli pistinde boy gösterecek. E, etkili bir koşu gelecektir. Mesafe uzasa da grubun çok çok kaliteli bir safkanı. E, dost bağı benim geçilmezim olacak. Yarın bankomdur sevgili dostlar. İnşallah yanılmayacağımız bir banko olarak da son ayağımıza bırakmış olduk. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Tuttuğunuz atlar ganyan, yazdığınız safkanlar ganyan olsun, ayakları düz bassın. İnşallah bizim gayemiz sizlere burada yardımcı olmak. Tabii ki güvendiğiniz banko olarak bakıldığı zaman söylediğim safkanlara güvenip bankoda atabilirsiniz. Yanına safkan da ilave edebilirsiniz. Ee, çok atlı geçtiğimiz yerlerde banko adaylarınız vardır. Ben çok atlı geçtiğim yerde. Aa, burası çok ama burada benim banko adayım bu olacak. Senin bankonun yanına tabii ki safkanlarda biz burada yorumcuyuz, e, gözlemciyiz. E, tabii ki bizler de oynuyoruz her seferinde beşli, dörtlü, üçlüye kadar devam ediyoruz sevgili dostlar. E, bir yerde bir şeyler tutturuyoruz. Geçen Ankara'yı da zaten altılıyı, beşliyi, dörtlüyü, dörtlüye çok güzel para verdi. yüz on sekiz lira. Güzel bir para verdi. Dört misli de bulduk onu da zaten. İnşallah bakalım e, yarın Kocaeli bizim günümüz olur diyoruz. Hem Ankara hem Kocaeli iyi sonuçlarla ayrılırız sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.